Herkese merhaba şekerlikler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bana çok güzel kargolar geldi. Sizlerle bunları açacağız arkadaşlar. Bunlar bana, hemen buraya yazıyorum, Atölye Aura kanalından geldi. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Gerçekten çok sağ olsun. Bu benim çok şirin dolu bir kutum bu arada. Gerçekten çok şirin bir kutu. Yani gördüğünüz zaman bayılacaksınız. Hiç uzatmadan en miniyle başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle böyle elimizde bir tane pudra esansiyel koku yağımız var. Kokusuna hemen bakıyorum. Ay, aşırı güzel bu arada. Gerçekten çok tatlı bir kokusu var. Ben koku hastasıyım. Benim buhar makinem var. Böyle içine esans damlatıyorum. Neredeyse bir 20-25 tane esansım var. Bu da onlardan bir tanesi oldu. Pudram yoktu. Türk hamamına kadar kokum var. Bak yemin ediyorum size. Türk hamamına kadar. Türk hamamı kokusu olur mu? Var öyle bir şeyim var. Koku hastalığı var. Çok teşekkür ediyorum. Bunu kenara koyuyorum. Hemen diğer miniğimi açıyorum. Ben tam üzerine geldi. Yemin ediyorum tam üzerine geldi. Görüyor musun? Görüyor musun? İçindekini görüyor musun? Ne bu? Kahve. Bu ne? Bu ne? Allah rızası için bu nedir? Bak yine minik bardak. Kahve. Şunun tatlılığına bakar mısın? Peluş. Şurada da bak. <laughs> Şunun çok, bu ne? Abi çok tatlı. Böyle bir şey var. Sesi. Top var altında da. Böyle tatlı bir kahve. Bunu da böyle bir raf yaptıracağım buraya. Bunların hepsini böyle arkaya koyarım. Kahvemiz var bir tane böyle. Eline sağlık. Çok güzel gerçekten. Bunu da kenara koyuyorum. Bayıldım. Bunu çok beğenmiştim zaten. Kanalında, yayınında gördüğümde bayılmıştım. Şimdi şurada bir şey var. Burada bir küçük bir şeyimiz var. Bu da parfüm. Aventus parfüm arkadaşlar. Parfüm yollamış bana. Aa, parfümler parfümler. Şişesi bu şekilde arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi. Açıyorum hemen. Hemen açıldı. Ağır bir erkek kokuyor. Bakayım, ben sıkmak istiyorum. Sıkımı da güzel bu arada, yani bir dağılıyor. Böyle limon, daha böyle fresh bir koku arkadaşlar. Çok böyle nasıl diyeyim, boğmuyor. Ben böyle tarçın marçın çok sevmem. Ama bu böyle fresh bir koku. Bunu da beğendim. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Eline koluna sağlık. Bunu da çok beğendim. Bunu da kenara koyuyorum arkadaşlar. Yemin ederim. Hala geliyor. Harbiden ağır bir koku geliyor ya. Koklamasam da geliyor. Onu ben alacağım artık. Onu da çok beğendim. Şimdi Allah'ım çok tatlı şeyler var. Bunlar ne? Bunlar ne? Bu ne? Bu ne stil? Bunu sonra. Bunu sonra. Merak ettiğim bir şey var, o da sonra. Ay, bakar mısın? Bu da var. Şimdi hangisini açsam? Şunu açmak istiyorum. Şunu bir merak. Şu bir merak. Bu. Bunu ben yine bunu yayında gördüm. Dedim ki yollama dedim ama bana yollamış. Gerçekten eline emeğine sağlık. O kadar emek verip o kadar güzel şeyler alıyorsun ki. O kadar güzel şeyler gönderiyorsun ki insanlara. Hemen açıyorum. Arkadaşlar.
Bakın durun. Burada kablosu var. USB kablosu. Bunu kenara koyuyorum. Üstü bu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi bakın. Üstünde közler varmış gibi görünüyor. Görüyor musunuz? Altında da bu şekilde. Buraya su koyuyoruz arkadaşlar. Şu haznelere su koyuyoruz. Ve bu ışıklı galiba. Bunu da nereye takabiliyoruz? Size gösterebilirim aslında, biliyor musunuz? Size göstereceğim bir saniye. Nasıl çalıştığını şimdi izleyebilirsiniz hatta. Şimdi izleyin. Evet, izlediğinize göre arkadaşlar. Şimdi size bu paketi çok merak ediyorum. Naruto. Naruto'nun bebekleri var arkadaşlar. Şu içlerinden bir tanesinin çıkması gerekiyor. Bana hangisi çıkacak ben bilmiyorum. Pakette burada Naruto'nun bebekleri. Şimdi sizlerle beraber bunu açıyorum. Açıyorum, hazır mısın? Bu arada hala parfüm kokusu geliyor. Ama sen bana benziyorsun. Sen bana ne kadar <laughs> benziyorsun. Saçlara bak. Benim uzun saçların tipe bakar mısın? Bu ne kadar tatlı bir şey böyle. Bu ne kadar güzel yapılmış. Bu ne kadar kaliteli. Bir şey söyleyebilir miyim? Aa, kafası dönüyor. Aa, çok iyi ya. Ayakları dönüyor, kolları dönüyor. Aşırı güzel. Ay çok beğendim bunu. Bayıldım buna. Naruto'nun oyuncaklarından bir tanesi. Kesene bin bereket. Ne kadar güzel duruyor. Bunu çantamın kenarına takarım mutlaka. Çok, çok sevindim ya. Çok tatlı bir hediye. Şimdi bunu Mickey Mouse, Mickey ailesinden, Mickey'nin ailesinden, Mickey Mouse ailesinden. Ben bakın Donald Duck, şu Duck var ya, onu çok seviyorum. Burada Goofy var. Burada Daisy var. Donald'ın manitası. Donald'ın manitası var, gördünüz mü? Ya Mickey de çıkabilir, Minnie de çıkabilir ama ben biraz da şeyden yanayım. Donald'dan yanayım. Şimdi açacağım. Açıyorum. Hazırsanız.
Önce bir yokluyorum. Bir yokladım, bir ağız geldi ağzıma. Bir ördek ağzı geldi şu an. Bakayım, bir ördek ağzı var. Ördek var. Var. <laughs> Bu ağız bana bir geldi. Açıyorum arkadaşlar, hazır mısınız? Hemen açıyorum, hemen açıyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar. Donald çıktı. Sana kıyamam. Çok güzelsin. Papyonu da var. Bakar mısın? Donald çıktı. Böyle tipe bak. Evet, Donald'ımın tipine bak. Çok seviyorum. Çocukken deli gibi izlerdim bu arada Donald'ı da. Özellikle Winnie the Pooh. Onu çok çok izlerdim çocukken. Hiç unutmam. Oyuncakları vardı böyle Winnie the Pooh'un. Şimdi Donald'ın olması beni çok çok ayrı yerlere götürdü. Çok mutlu oldum. Sanki çocukluğuma falan gittim sanki böyle bunları görünce. Çok güzel zamanlardı. Bunun da ayakları dönüyor, elleri dönüyor. Kafası dönüyor mu? Bunun kafası dönmüyor. Ama çok güzel bu ikisi. Hele şu ikisinin tatlılığına bakın. Yan yana. Yan yana bir görün şunları. Bir gösterelim. Uy, uy. Aa, içinde bir de ağırlık geldi. İçinde bir de şey var. Ha, şuraya takmak için. Okey. Mickey Mouse. Sen mükemmel bir insansın. Gerçekten öyle. Beni çok, beni çok duygulandırdın şu an. Bu da çantalara takılabiliyor bakın. Gerçekten çok duygulandırdın. Şimdi arkadaşlar iki tane. Aa, burada bir tane daha koku varmış bu arada. Bu da pudra kokusu. İki tane pudra kokum oldu. İki tane şöyle pudra kokumuz var. Şöyle iki tane stick paketimiz var arkadaşlar. Figür paketi. İki tane figür paketimiz var stick'ten. Bunları açıyorum. Birincisini açıyorum. Birinci stick paket bundan bu çıktı figürümden. Figürden bu çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu çok tatlı. Bunu çok beğendim. Bir de başka bir stick. Stitch. Stick mi Stitch mi? Ben bunu söyleyemiyorum ya. Bunu bir yorumlara yazın Allah için. Ama doğrusunu yazın. Açıyorum bu paketimi de. Bu paketimde de Stitch'in, Stick'in, Stitch'in, Stitch, Stitch karakterimizin çılgınımsı bir hali var. <laughs> Çılgınımsı bir hali. Böyle iki tane figür çıktı arkadaşlar şu an elimde. Gördüğünüz gibi iki paketimin içinden de iki ayrı figür çıktı Stitch'in. Bunları anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. Yani şuraya şey takıp halka takıp anahtarlık olarak kullanabilirsiniz ikisinin de. İstediğiniz şekilde ya da arkaya figür olarak koyabilirsiniz. Bunları koleksiyon olarak yapabilirsiniz. Öyle de gidebilir. Bunları da hemen kenara koyalım. Bunlar da çok güzel. Şimdi bu çok güzel bir kutu. Bu kutuyu çok beğendim.
Bunu kutusundan çıkarmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü kutusunda oldukça güzel. Sizlere hemen şöyle göstermek istiyorum. Görüyor musunuz? Bence kutusunda gayet tatlı Stitch ve sevgilisi, kız arkadaşı, aşık olduğu kız, güzel bir kız. Görüyor musunuz? Bakar mısınız? Bunu çıkarmak istemiyorum ya. İçinden, paketten çıkarmak istemiyorum. Ayırmak istemiyorum birbirinden. Yani kutuda oldukça hoş duruyor. Kutusu da gayet güzel. Kutusu da kaliteli bu arada. Böyle parlaklı marlaklı, görüyor musunuz? Çok beğendim kutusunda. Yazık olmasın kutusuna. Böyle kalabilir. Çok beğendim ya. Ya bana yolladığın ürünler birbirinden güzel. Yemin ediyorum. Birbirinden güzel ürün, birbirinden kaliteli ürünler. Sana çok teşekkür ediyorum hediyelerin için. Ya ne denir bilmiyorum, anladın mı? Tekrardan arkadaşlar hesabını buraya bırakıyorum. TikTok sayfasından takip edebilirsiniz. Gizemli topları var. Kaç tane top çekersen ve içlerinden neler çıkarsa sana onları yolluyor. Ben bunları çok beğendim. Beni kırmayıp bana gönderdiğin için sana çok teşekkür ederim. Hatta gönderme dediklerimi bile göndermişsin. Onun için de sana çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Umarım her şey gönlünce olur. Bu güzel hediyelerini mutlaka saklayacağım. Mutlaka güzel bir yere koyacağım. Bu videoyu izleyip beğenen herkese de çok teşekkür ederim. Çok sağ olsunlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.